Sayın Valim, değerli misafirler, günden güne çehresi değişen kentsel dönüşüm projeleri, çocuk parkları, mesire alanları, kültür, sanat ve spor faaliyetleriyle kadim ilçemiz Yıldırım için hizmet eden Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Saygıdeğer Valim, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, kıymetli Kaymakamımız, değerli AK Parti Yıldırım İlçe Başkan Vekilim, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Sözcümüz, İl Kültür Müdürümüz, İl Müftümüz, İlçe Müftümüz ve İslam Araştırmalar, İslam Tarih, Sanat ve Kültür Araştırmalar Merkezi Başkanımız, değerli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri öncelikle hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Emir Sultan Yıldırım ilçemiz, Bursa'mızın fetih kapısı. Biz de buradan aldığımız ilhamla Yıldırım Beyazıt Han'ın cesaretini, devleti yeniden derleyip toparlayan Çelebi Mehmet Han'ın ferasetini ve gönüllere taht kuran Emir Sultan'ın manevi şahsiyetini kendimize rehber edinerek yol yürüyoruz. Yıldırım Belediyesi olarak bir yandan kentimizin yeniden planlanması, kentsel dönüşüm çalışmaları, ulaşım akslarının oluşturulması, sosyal, kültürel tesislerin oluşturulmasıyla birlikte diğer yandan kentin ana unsuru insan olduğunu kabul ederek kadınımıza, gencimize, çocuklarımıza dokunacak ve kadim medeniyetimizi ayağa kaldıracak projeler gerçekleştiriyoruz. Çünkü biz manevi değerlerimizden aldığımız ilhamla aslında taşın, toprağın arasında insanın kendisini inşa ettiğine inanıyoruz.
Hamdolsun geçtiğimiz hafta yine kadim değerlerimizden birisi olan Molla Yegan Medresemizin açılışını gerçekleştirdik. Burası bundan 6 asır önce nice bilim adamları yetiştirmişti. Molla Yegan'ın rehberliğinde Kadızade-i Rumiler ve daha birçok ilim adamının yetişmesine vesile olmuştu. Biz de bugün burayı restore ederek bir çocuk üniversitesine dönüştürdük. İnşallah hem geleceğimizi hem de insanlığın geleceğini inşa edecek yavrularımızın buradan yetişmesine, medeniyetimizin bundan 600 yıl önce olduğu gibi yine Bursa'dan yeşermesine vesile olmaya gayret ediyoruz. Kıymetli hemşerilerim, Bursa sadece bir devletin merkezi olmadı. Aynı zamanda bilimin merkezi oldu. İşte Molla Yegan Medresesi bunun en güzel örneği. Biliyorsunuz Molla Yegan aynı zamanda çağ atıp çağ kapatan İstanbul'un Fatihi Sultan Mehmet Han'ın da hocası. İnşallah bu medresemizden de, çocuk üniversitemizden de nice yavrularımız yetişecek. Ve burası işte bizim sadece coğrafyalar fethetmediğimizin, gönüller fethettiğimizin bir göstergesi, nişanesi olarak Emir Sultan'ın huzuru. Çünkü biz gönüllerin fethini coğrafyaların fethinden daha fazla önemsiyoruz ve bu noktada çalışmalar yürütüyoruz. Atalarımız da işte bir bölgeyi fethetmeden önce oranın insanıyla hemhal olmuş, gönüllerinde yer etmeye gayret etmiştir. Çünkü biz inanıyoruz ki en büyük coğrafya gönüldür. Çünkü mekandan münezzeh olan Allah'ın insanda misafir olduğu yerde gönüldür. Bir yandan devlet kurulurken diğer yandan insanın ihyası noktasında her yıl bahar geldiğinde erguvan ağaçları çiçek açtığında manevi liderimiz, manevi sultanımız Emir Sultan Han tüm gönül coğrafyasındaki müritleriyle, dervişleriyle, kanaat önderleriyle birlikte burada toplanır ve o yılın değerlendirmesini gerçekleştirirdi. Biz de 100 yıl aradan sonra geçtiğimiz yıl tekrardan bu geleneği başlattık. Bu konuda bizlere öncülük eden saygıdeğer valimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bizim kadim geleneğimiz her zaman sadece kendinin değil, tüm dünyanın iyiliği için çalışan bir selam medeniyetidir. Bugün bile Ukrayna ve Rusya savaşındaki Türkiye'nin üstlendiği rol, dünyanın iyilik aklının ve vicdanının Türkiye olduğunu gösteriyor. Hamdolsun bu medeniyeti inşallah yeniden ihya etmenin gayreti içerisindeyiz. 7'den 70'e herkesin bu noktada üzerine düşeni yaptığını görüyoruz. Bizim medeniyetimiz selam medeniyeti, merhamet medeniyeti. Onun için bizim yalan sözlerle, yalan rüzgarıyla yalancı baharlara ihtiyacımız yok. Çünkü bizim 600 yıllık kadim geleneğimizden aldığımız ilahi esintilerle yeniden ihya ettiğimiz Erguvan'ımız var diyorum ve hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Efendim bizleri bu güzel programlarla buluşturan Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, kıymetli Hazirun, kadim uygarlıkların beşiği, şanlı tarihin sancaktarı Bursa'mızın Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Fethi Yıldız'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol, hanımefendiler ve beyefendiler. Ben öncelikle böyle güzel manevi bir mekanda, manevi bir havayı bize teneffüs ettikleri için Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Aktaş Bey ise selam ve saygılarını getirdim. Ben tabii yerel yönetici arkadaşları çok önemsiyorum. Şehrin valisini çok önemsiyoruz. Bizim için çok önemli değerler. Eğer biz geleceğimizi inşa edebilmemiz için geleceğimizi, geçmişimizi unutmamamız, gelenekleri unutmamamız, tarihimizi unutmamamız ve adetlerimizi unutmamamız gerekiyor. Erguvan Bayramı da bunlardan bir tanesi. Eğer günümüzün koşullarına baktığımızda tarihini unutan, kültürünü unutan, geleneklerini ve göreneklerini unutan milletlerin coğrafyasını başkası çiziyor. Cenab-ı Allah bu milletin coğrafyasını çizmeyi kimseye nasip etmesin ve gelecek seçimlere değil, gelecek nesillere hizmet eden siyasetçiler Allah başımızdan eksik etmesin. Doğru zamanda doğru adamlarla yola devam etmekte fayda var. Saygılar sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Fethi Yıldız'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, kıymetli Yıldırımlar, Bursa Valimiz Sayın Yakup Canbolat'a programımıza katılımlarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Çok kıymetli meslektaşım, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Yıldırım Belediye Başkanımız, çok kıymetli hocalarımız, Yıldırım ilçemizin çok kıymetli insanları, sevgili Bursalılar, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları. Yıldırım Belediye'mizin düzenlediği 600 yıllık kadim gelenek olan Erguvan Bayramı münasebetiyle programa katılan tüm konuklarımıza, misafirlerimize hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Bursa'mız için ruhaniyetli şehir tabirini kullanır. Bursa, Buhara'dan, Semerkant'tan, Hicaz'dan ve nihayet Mısır'dan uzanan manevi çizgide tarih içinde erenler, veliler, alimler, gaziler, sultanlar ve şehzadeler şehri olarak anılmıştır. Malumumuz olduğu üzere Bursa'mızda Emir Sultan unvanını alan Büyük Veli Seyyid Şemseddin Muhammed el-Buhari Hazretlerine Hicaz'dan başlayan üç ışık yol gösterilmiş, son ışığın söndüğü bugünkü ebedi istirahatgahındaki tepede bizim can kandilimiz burada sönecek, hizmetimiz buradan olacaktır diye işaret buyurulmuştur. Emir Sultan Hazretlerinin ocağı, talebeye sınıf ve okul, dervişe dergah, halka sohbet meclisi, alimlere ilmi tartışma yeri, sultanlara, şehzadelere, gazi ve komutanlara ziyaretgah olmuştur. Onun gönül harmanında ilmin, kültürün, irfanın akademisi tesis edilerek devrin entelektüel tabakası ile her meslekten ve meşrepten halk kitleleri burada kaynaştırılmıştır. Böylece din, devlet ve millet hayatına önemli hizmetlerde bulunulmuştur.
600 yılı geçkin süredir Emir Sultan Hazretleri ve sevenleri Erguvan Bayramı'nda birleşmişlerdir. Bu sebeple Erguvan Bayramı geçmişten geleceğe yaşayan kültür mirası olarak karşımıza çıkmaktadır. Bursa'nın 600 yıllık kadim mirası Emir Sultan'ın Erguvan Bayramı, onun manevi huzurunda sevginin, birliğin ve kardeşliğin rengi olmuştur. Erguvan Bayramı, dünün değerleri ile bugünün mirasçıları arasındaki bir ahitleşmedir. Erguvan Bayramı, tarihe dayalı ve geleneksel hale gelmiş kadim bir mirası, Erguvan çiçekleri ile beraber geleceğin Türkiye'sine, geleceğin emanetçileri çocuklarımıza taşımanın sözüdür. Erguvan faslı tasavvufi ifade ile halvet der encümen, yani halk içerisinde hakla beraber olabilmeyi başarmış, dünya ve ahiret dengesini yaşantıların her anına aksettirmiş, maneviyat insanların günümüze olan nazarlarıdır. Erguvan bir kardeşlik kurultayının, Allah için sevmenin, kardeşi için nefsinden vazgeçmenin günümüze yansımasıdır. Erguvan Bayramı Emir Sultan'ın, Tapduk Emre'nin, Aşık Yunus'un, Yunus Emre'nin, Mevlana'nın, Hacı Bektaş'ın bizlere gelin canlar bir olun, iri olun, diri olun mesajıdır. Erguvan 600 yıl önceki rahmet bulutlarının bugüne huzurun ve birliğin damlaları olarak düştüğü bir bayramdır. Emir Sultan Türbesi için bir imaret vardır ki gece gündüz nimeti bütün insanlara açıktır diyen Evliya Çelebi'nin tasvir ağacıdır Erguvan. Erguvan faslı bolluğun, bereketin, huzurun, saadetin, meserretin ve nihayet baharın dile geldiği musikinin adıdır. Yıldırım Belediye'mize hasseten özellikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu şenlikler Erguvan geleneğini Bursa'mızın tarihi büyüklüklerinin adı etrafında tekrar canlı tutmak suretiyle dini ve milli kültürlerimizi Bursa'mızın geleceğine, bu geleceğin emanetçileri gençlerimize aktarma konusunda önemli bir misyonu üstlenmektedir. Bu vesile ile tüm Bursalı hemşehrilerimin, Emir Sultan sevdalılarının, Bursa aşıklarının Erguvan Bayramı'nı tebrik ediyor. Katılımlarından dolayı tüm konuklarımıza sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Bursa'mızın çok kıymetli valisi Sayın Yakup Canbolat'a konuşmalarından dolayı biz de çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, kıymetli Hazirun, şimdi açılış konferansımıza geçiyoruz ve İslam Tarihi Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi Genel Direktörü Sayın Mahmut Erol Kılıç hocamızı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, muhterem hocalar, çok değerli öğrenci arkadaşlar ve siz değerli Bursalılar, hepiniz Erguvan faslına hoş geldiniz. Bizleri burada toplanmamıza vesile olan, huzurunda bulunduğumuz Emir Sultan, benden evvelki konuşmacıların da çok güzel bir şekilde ifade ettikleri gibi bir Allah dostu, bir nefes üfleyici. Bizim geleneğimizde bir toplumu, bir cemiyeti, bir devleti inşa ederken o devletin içine ruh üflenmesi, nefes üflenmesi her zaman çok çok önemsenmiştir. Daha ilk kuruluşundan itibaren günümüze gelinceye kadar her zaman Devlet-i Aliye ile Allah dostları arasında çok yakın bir irtibat kurulmuştur. Çünkü madde sultanları, madde alemi mana sultanlarıyla beraber çalışmaktaydılar. Emir Sultan'ın hayatını sizlere anlatmayacağım. Bir seyyid, bir evladı Resul, 7. İmam, İmam Musa Kazım'ın ahfadından, onun torunlarından. Peki böyle bir zatın buraya gelmesinin sebebi ne olabilir ki? Birçok örneği daha evvelde, kendinden evvelde gördüğümüz enteresan, çok cali bir dikkat bir husus var. Ben de dikkatlerinize çekmek isterim. Kirman'dan bir Evhadüddin Kirmani, doğudan, bir başka doğudan gene Belh Afganistan'dan Mevlana Celaleddin Rumi, Endülüs'ten bu sefer batıdan Muhyiddin İbnül Arabi. Çok ilginç bir şekilde Mekke ve Medine'yi ziyaretlerinden sonra ya bir manevi işaretle kum ve izheb ila biladur Rum, kalk ve Anadolu'ya git emri alarak hepsi buraya gelmişlerdir. Bunda bir sır, bir hikmet olsa gerek.
Daha evvel de söylendiği gibi Emir Sultan Hazretleri de buraya gelirken bir rivayete göre 3 nur, bir rivayete göre 40 kandil, çihil çera kendisine rehberlik eder. O nuru izlemek suretiyle sonuncu nur, sonuncu kandil söndüğü yerde benim hayatım idame edilecek ve sonunda da nihayete erecek der ve bu mekanı kendine vatan olarak seçer. Şunu iyi biliyoruz ki biz geleneğimizde bir mekanı mekan yapan oraya nefes üfleyenlerdir. Şereful mekan bi şerefil mekin. Bir mekanın şerefi böyle şerefli insanlarla olmaktadır. Peki ne yaptı bu zat? Ne yaptı da dönemin en büyük insanlarının dahi dikkatini çekti üzerine? Onları sadece kendileriyle tanıştırmaya gayret etti. Çünkü Cenab-ı Allah ayet-i kerimede diyor ki, ben sizi yarattım ve kendi ruhumdan ben size üfledim. Biz Ademoğlu olarak, insan olarak nereli olursak olalım hepimiz Allah'ın ruhunu taşımaktayız. Bu bizi biz yapan en büyük ruh kardeşliği. Biz bu evrensel değerlerden uzaklaştık, koptuk, parçalandık maalesef. Oysa bizi birleştiren en büyük değer bu manada haktan geliyor olup ve tekrar hakka gidiyor olmamız. Çünkü İmam Efendi'nin de camide okuduğu gibi inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şüphesiz ondan geliyorsunuz ve şüphesiz ona dönüyorsunuz. Yani başınız da sonunuz da belli. Ondan geliyorsam ve ona dönüyorsam dağlar gelse üstüme ne yazar? Çünkü geldiğim yer belli, dönmekte olduğum yer belli. Bana kimse bir şey yapamaz. Tank, tüfek, bunlar da bana bir şey yapamaz. Bu cesaretle, bu özgüvenle, bu ruh güveniyle bizim ecdadımız her zaman öncelikle insan eğitmeye gayret ettiler ve fütuhatlarla beraber de bu ışığı Rumeli'ye, Balkanlara, Anadolu'nun en ücra köşelerine dahi taşımaya gayret ettiler. Neydi hedefleri? Ey insan, ey insan sen Allah'tan geldin. Dünya maişetinin bugün hele hele bugün çok daha fazla aşırı meşguliyetlerimizden dolayı biz Allah'ı unutmaya başladık.
Allah'tan geldiğimizi unutmaya başladık. Araya başka şeyler girmeye başladı. Meşguliyetlerimiz, işlerimiz, güçlerimiz. Tabii ki dünya hayatı bizim içindir ve biz onun da hakkını vermemiz gerekiyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor ki ölümlü bir dünya. Hepimiz ölüme doğru gidiyoruz. Gerçek bir gerçek varsa hayatta o da ölüm arkadaşlar. Hepimiz öleceğiz. O zaman yapacağımız işlerin kıymetini buna göre değerlendireceğiz. Dünyanın en büyük zengini de olsak, dünyanın en büyük lideri de olsak, dünyanın en büyük diyelim ki fabrikatörü de olsak şunu bilelim ki bir gün toprak altına gireceğiz. O zaman gerçek değer vereceğimiz yer neresi? Hakkın tecelli ettiği gönül. Ondan dolayı da Sayın Belediye Başkanımızın da dile getirdiği gibi dağlara taşlara ben bu emaneti yüklemek istedim. Almadı, alamadı, sığmadı. Dağlar taşlar mekan beni ittihaz edemedi ki Allah her mekandan münezzehtir. Ama vasiani, ama beni mümin kulumun kalbi aldı, sığdım. Dolayısıyla gönül Beytullah'tır. Gönül Allah'ın evidir. Kalp Allah'ın evidir. Bundan dolayı da biz toplumsal manada da barış açısından birbirimizin kalbini kırmamamız, birbirimizin gönlünü kırmamamız gerekiyor. Hususen daha yeni idrak ettiğimiz Ramazan bayramı ve akabinde bu Erguvan bayramında aramızda küsler, dargınlar varsa bu vesileyle bir kere daha barış yapmamız gerekiyor. Küs olduğumuz kimse bize gelmese dahi biz büyüklük gösterip ona gidebilirim. Bunu bize öğretmeye çalıştı Emir Sultan Hazretleri ve onun yetiştirdiği kimseler. Erguvan'ı bir sembol olarak aldılar. Zira gelmekte olduğu Orta Asya kültüründe de bugün dahi Afganistan'da bugün dahi Erguvan faslı şairlerin ve edebiyatçıların toplandığı ve UNESCO tarafından tescil edilmiş bir bayram olarak kutlanılmaktadır. Binaenaleyh Erguvan aslında çiçek olarak da kalbe benzer. Renk olarak da lale benzer. Ondan dolayıdır ki Sufiler ile Erguvan çiçeği arasında kokusu ayrıca buna ilave edildiğinde ve de çok kısa bir süre canlı durduğunda işte Erguvan bahçesinde düşünebiliyor musunuz buraların Erguvan bahçesi halinde olduğunu Emir Sultan zamanında? O zaman dervişlerle beraber ellerinde Erguvan çiçekleriyle ne kadar güzel bir koku etrafa salarak zikrettiklerini düşününüz. Tıpkı İstanbul'daki Sümbül Efendi'nin elindeki sümbül gibi.
Binaenaleyh bizim ariflerimiz aynı zamanda hem insan yetiştirdiler hem çiçek yetiştirdiler. Böylece dünyayı güzelleştirmeye çalıştılar. Biz de onların yolundan giderek kendimizi öncelikle güzelleştirip daha sonra da etrafımızı güzelleştirmenin çaresini bulmaya çalışalım. Ama şunu unutmayalım ki her şeyden evvel Hazreti Emir Sultan'ın izlediği nur aslında hepimizde var. Allahu nuru semavati vel ard. Allah yerin ve göğün nuru benim diyor. O zaman nur Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Ona rehberlik eden, Emir Sultan'a rehberlik eden nur aynı şekilde o ışık, o aydınlanma, o ışık hepimize rehberlik edebilir. Ben kıymetli vakitlerinizi çok almak istemiyorum. Konu çok uzun. Sabahlara kadar gider bu Erguvan faslı. Erguvan faslı arifler indinde birileri onu icra eder diyelim. Geceler ta subhacan derler. Ta sabaha kadar onu ihya ederler inşallah. Ben tekrar bu vesileyle bizleri burada toplanmamıza vesile olan başta Emir Sultan Hazretleri olmak üzere ve 100 yıl aradan sonra bu geleneği tekrar başlatan Sayın Valimiz ve çok muhterem belediye başkanımıza huzurlarınızda bir kere daha teşekkürlerimi arz ederim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.
Yapmak istiyoruz. Efendim, programımızın hatırasına binaen hediye takdim için Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'ı sahneye arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım. Evet, programımızın açılış konferansı için kıymetli hocamız İslam Tarihi ve Kültür Araştırma Merkezi Genel Direktörü Sayın Mahmut Erol Kılıç'a bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim. Ve böylelikle Yıldırım Belediye Başkanlığımız tarafından hazırlanan ve 3 gün devam edecek olan Erguvan Bayramı programlarımızın açılış programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve şimdi tüm misafirlerimizi sayın protokolümüzle birlikte çorba ikramımız olacak. Köfteli.
İnegöl Mobilya Fuarı Modef. Bir fuardan fazlası.